Ejder, atölyenin yanmasından dolayı zaten keyifsizsin. Hiç gitmesek mi müzik kursuna? Benim için gerçekten acelesi yok. Biraz bekleyebilir. Sen benim için her şeyden daha önemlisin.
Ben sana ne dedim? Biz beraber olduğumuz sürece her şeyin üstesinden geliriz. Tamam. Atölyenin yanması hesapta yoktu. Ama hayat devam ediyor. Dersimi aldım ben.
Seni seviyorum.
Ben de seni prenses.
Sen de mi geliyorsun? Beni kapıya kadar götürmene gerek yok.
Burak'a bir selam versem iyi olur.
Ejder, yine başa dönmeyeceğiz değil mi?
Sakin ol. Olay çıkartmayacağım. Sadece Burak'a selam vereceğim. Hadi.
Olmadı. Tekrar. Sen biraz partisyon çalış.
İyi günler. Nağme'yi getirmiştim de. Size de bir selam vermek istedim. Sanırım size bir özür borçluyum.
Estağfurullah. Bakın Ejder Bey. Ben sizi gayet iyi anlıyorum. Nağme Hanım'a ne kadar değer verdiğinizin de farkındayım. Ancak ikimiz aynı çatı altında çalışacaksak bana güvenmeniz, beni daha iyi tanımanız lazım. Aksi takdirde birlikte çalışmamız mümkün olmayacaktır. İsterseniz birlikte bir akşam yemek yiyelim. Hem birbirimizi daha iyi tanımış oluruz. Ben memnuniyetle misafir edebilirim sizi.
Harika olur. Sen ne dersin Ejder?
Neden olmasın? Ama size karşı mahcup olan benim. Sizi benim davet etmem lazım. Yemeği biz de yiyelim, ne dersiniz?
Pekala, nasıl isterseniz.
Benim acil şirkete gitmem lazım. İyi çalışmalar aşkım.
Sana da.
İyi çalışmalar.
Sağ olun. Öğrencimiz size emanet Nağme Hanım.
Merhaba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.